Merhaba sevgili izleyiciler. Ahzab suresi altıncı bölüm dokuz ve on birinci ayetlerin tefsiriyle devam ediyoruz bu bölümümüzde. Birçok hüküm ve hikmet öğretimine vesile olmak üzere buradan yirmi yedinci ayete kadar anlatılan olay Hendek adıyla da anılan Ahzab Savaşı. Bu savaşta müminlerin ve münafıkların geçirdikleri büyük imtihandır. İfadeden ayetler geldiğinde Hendek Savaşı'nın geride kalmış olduğu anlaşılmaktadır. Yakında geçirilmiş olan bu tecrübe hatırlatılmakta ve surenin ileride gelecek olan ayetlerinde bahse konu olacak münafık davranışında karşı müminlerin nasıl bir tutum takınmaları gerektiğine işaret edilmekle toplum buna hazırlanmaktadır. Selman-ı Farisi'nin tavsiyesiyle şehrin savunulması için kazılan hendek sebebiyle Hendek Savaşı diye tanınan, ayrıca saldırganlar Kureyşliler, Hayber Yahudileri, Gatafanlar, Fezariler, Esedoğulları, Süleymoğulları gibi birçok kabileden ve bunların tabilerinden oluştuğu için gruplar, hizipler manasında Ahzab adıyla da anılan savaş yedi Şevval yedi Şevval beş Mart, bir Mart altı yüz yirmi yedi tarihinde başlamış, bir aya yakın sürmüş. Zilkade'nin birinci günü sona ermiştir. Mekkeliler Suriye ticaret yolunu açmak üzere yaptıkları Uhud Savaşı'nda elle tutulur bir sonuç elde edememişlerdi. Buna karşılık Müslümanlar Uhud'dan sonra gerçekleştirdikleri askeri harekatlarla Suriye yoluna ek olarak Irak yolunu da kontrol altına almışlardı. Müslümanlarla yaptıkları anlaşmaları bozdukları, onlara karşı düşmanla işbirliği yaptıkları için dördüncü yılda Medine'den Hayber ve civarına sürülen Beni Nadir Yahudileri Mekke'ye bir heyet göndererek Kureyşlileri Müslümanlara karşı kendileriyle birlikte savaşmaya ikna ettiler. Ayrıca yukarıda adları anılan kabile, kabilelerle de çeşitli teşviklerle yanlarına almayı başardılar. Peygamberimiz düşmanın niyetini haber alınca hemen hazırlıklara girişti. Uhud tecrübesinden yararlanarak düşmanı açık ara ziyade karşılamak yerine Medine yakınında kuşatma altında karşılamayı ve savunmayı harbi yapmayı tercih etti. Şehrin üç tarafı sık ağaçlı bahçelerle ve dar yollarla çevriliydi. Düşmanın girmesi muhtemel bulunan yerlere beş nokta beş kilometre uzunluğunda, dokuz kilometre eninde ve dört buçuk kilometre derinliğinde bir hendek kazıldı. Birkaç haftada bitirilen kazma işine Hazreti Peygamber de bilfiil katıldı. üç bin mevcutlu Müslüman kuvvetler şehrin doğusunda Uhud tarafında Seli Dağı'nın eteğinde mevzilendiler. Önlerinde de hendek bulunuyordu. Yaklaşık on iki bin mevcutlu düşman kuvvetleri de hendeğe kadar geldiler. Daha önce böyle bir şey görmedikleri için şaşırdılar. Hendeği geçemedikleri için bulundukları yerde mevzilendiler. Müslümanlar yalnızca hendek yönünden değil, üstten, doğudan, alttan, batıdan büyük bir göç güç tarafından kuşatılmışlardı. Medine'de yiyecek içecek bakımından hazırlıklar yapılmış, kadınlar ve çocuklar güvenli yerlere taşınmıştı. Erzak tükenmesin diye asgari gıda ile yetiniyorlardı. Kuşatmanın son günlerinde yiyecek iyice azaldığından başta Hazreti Peygamber olmak üzere birçok sahabi açlığı hissetmemek için midelerinin üzerine taş bağlamışlardı. Kureyş kısa bir sürede, sürede sonuç alacağını umduğu için kuşatma uzadıkça onlarda da sıkıntı başladı. Bu arada saldırganlar iki önemli teşebbüste bulundular. A. Kabilesinin ileri gelenlerinden Huyey, Huyey bin Ahtab'ı Müslümanlarla antlaşması bulunan Beni Kurayza Yahudilerine göndererek antlaşmayı bozmaları ve Müslümanlara karşı kendileriyle beraber hareket etmeleri konusunda onları ikna ettiler. Birleşmiş düşman kuvvetlerinin sayısı ve donanımına ek olarak bir de bu haberin gelmesi Müslümanların moralini hayli bozdu. Müminler çetin bir imtihan geçiriyorlardı. Hazreti Peygamber iki birlik göndererek Beni Kurayza mahallesini kuşatma altına aldı. Düşmanın ikinci teşebbüsü başta meşhur savaşçı Amr bin Abdiyet olmak üzere birkaç suvariyi hendeğin dar bir yerinden karşı tarafa geçirtmek oldu. Amr Müslümanlardan tek tek vuruşmak için er diledi. Başkaları cesaret edemeyince Hazreti Peygamber kendi kılıcını kuşattığı ve sarığını sardığı Hazreti Ali'yi çıkardı. Rakibini küçümseyen Amr onun kılıç darbesiyle can verdi. Diğerleri ise içlerinden birini daha kaybetmiş olarak geri çekildiler. Hazreti Peygamber çeşitli tedbirler arasında bir de Gatafan ve Fezare kabilelerine o yıl çıkacak Medine hurmasının yarısını karşılığında sulh teklif etmeyi düşündü. Sad bin Muaz, Sad bin Ubade gibi Ensar'ın ileri gelenleri istişare etti. Bunlar, onlar müşrik iken satın almadan veya biz ikram etmeden hurmalarımızı yiyemezlerdi. Şimdi Allah bizi İslam'a ve seninle şereflendirdiği halde mi, halde mi onlara Malımızı vereceğiz. Vallahi onlar verebileceğimiz tek şey kılıç darbeleridir. Gelsinler bakalım Allah ne gösterecek dediler. Peygamberimiz de bu teşebbüsten vazgeçti. Kuşatmanın son günlerinde bir gece düşman karargahı alt üst eden büyük bir fırtına çıktı. Yiyecek ve içecekleri zayi oldu. Hayvanları sağa sola kaçıştı. Olup bitenden morali bozulan düşman yiyecekleri de tükendiği ve haram aylar geldiği için çekilme kararı aldı. Hiçbir şey elde edemeden çekilip gittiler. Hendek Savaşı Müslümanların savaş stratejisi bakımından bir dönüm noktası oldu. Artık taarruz sırası onlara gelmişti. İlk iş olarak da kendilerine ihanet eden Beni Kurayza Yahudilerinin üzerine yürüdüler. Evet sevgili izleyiciler, altıncı bölümümüzü dokuz ve on birinci ayetlerin tefsirini burada tamamlamış oluyoruz. Allah'a emanet olun.